Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte satranç ikinci bölüm çekeceğiz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Şöyle karşımıza sekiz yüz otuz birlik geldi. Şu oynuyorum. Turnuva oynuyorum arkadaşlar. Çok hızlı oynamam lazım. Çünkü karşımdaki benim üstündeki rating ve benden güzel oynuyor kesin. Yani ve süreye bağlı oyuncu. Şu an süre döndü benden. Fil verdi, çok iyi. Fille birleştik. Vezirleri tam, hayır. Vezirler
Ben e, bu ölçümleri yaptıysam
tamam. Kazanabilirim şu an.
o kişinin, o kişilerin hani sorup söylemiş.
Kazanma şansım çok var. Oo, oo, iyi gidiyor.
Bir etiketli bilgim de varsa elimde, bundan sonra yeni gelecek insanın
Şöyle. Şöyle geldim. Ne oynayacak derken at verdim. Hayır.
e, görsel, bu tarz bir
Hayır, yemedi yemedi. Küçük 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 küçük.
hiç sorun olmaz.
Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Hocamın dediği gibi iki tane yöntem var. Bir tanesi sizin geçmişinizden itibaren yeterince çok sizin geçmişinizle ilgili veri var mı ki sizin mesela bana baktığınız zaman gözünüzü hangi anda kırpışacağından e, o sırada benim ne zaman sizin neyi düşüneceğine kadarki kısmı detayı e, tahmin edebilecek.
Şöyle. Şöyle. Hmm. Şöyle geldim. Şöyle aldım. Güzel gidiyor. Yemeğim ha yedi. Herkes yer tabi. Hmm. Aldım aldım.
İkinci yaklaşımsa e, hocamın dediği gibi sizin üzerinizdeki sensörlerle olması.
Şu an süre bakımından iyiyim. Ama şey bakımından,
Fakat burada şu anda teknolojinin henüz yapmadığı bir şey söylemek lazım.
o durum bakımından kötüyüm.
E, herkes Neuralink'ten dolayı diyor ki Neuralink'ten, o sırada benim canlandırdığım şekli bilgisayarın bir şeyi canlandırdığını düşünüyorlar.
Ama kazanabilirim. Kazanabilirim.
Böyle bir şey henüz yok ve yakın vadede, yani önümüzdeki on yıl içinde de olmayacak. Sebebi şu. Biraz önceki örnekte verdiğim gibi siz bana bakarken aslında e, veya şu çayı gösterdiğim zamanki çay nesnesinin e, hocamın e, gördüğü çay nesnesiyle aynı şekilde bir sınıfı yok. Halbuki siz kağıda yansıttığınız zaman bunların ikisi de e, işte ince belli bardak çay şeklinde gözüküyor, değil mi?
Kazanır mıyım? Hadi.
Bunlar birbirlerinden tamamen farklı şekillerde kodlanıyor.
Hadi.
Niye? Bizim geçmişimizdeki bilgiler cinsinden eşleştirildikleri için.
Hayır. Pat mı?
O yüzden de sizin e, beyninizin içerisinde e, e, nöronlarınız e, moleküler seviyeye kadar iniyor.
Değil.
Ve bunları o moleküler seviyeye kadar canlandırma şansı şu anda yok. Hatta muhtemelen kuantum bilgisayarda da yakın zamanda da olmayacak. Fakat yeterince denen bir kavram var.
Ne oluyor arkadaşlar? Hayır.
Yani sizin gözünüzü hangi anda kırpıştıracağınızı belirlemek ve genellikle arka arkaya e, önce iki defa sonra bir defa kırpıştıracağınızı
Hayır. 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 Hayır.
Anasını satayım.
söylemek detayı bilmeye gerek yok.
Biri geldi uzanmış. Eşek gibi, öbürü bir yanda.
Hangi zamana neyi yapacağınızı.
Yendim. Yendim arkadaşlar. Yendim.
Sevimsini güzel bir toparlan.
Yendim. Yendim arkadaş, şöyle. Şöyle.
Buraları bir seren yataklarını sen siz ne biçim bir şeysiniz?
Hayır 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 hayır.
Ya? Para mı aldın?
Hayır, çok kötüyüm, çok kötüyüm, çok kötüyüm, çok kötü.
Ne
Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok.
Yarın menemen falan yaparız.
Aa!
Ben vazgeçtim ya.
Bitti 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 bitti.
Çocuktan sonra yaparız, olmaz mı?
Hayır hayır, no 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 no.
Hı?
Arkadaşlar vezir verdim, çok az oynadım. Şu an elli sekiz saniye, on saniye var arada. Of, süreden kazanmam lazım.
Kim uğraşır?
Bitecek, hayır hayır hayır. Ne oynadığımı anlamıyorum. Ne oynadığımı an, an hayır.
Sevim. Baban diyor ki televizyon kapanıyor.
Aa!
Sevim'e bak.
Hadi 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 hadi.
He.
Hadi hadi.
Hoş.
Hadi alacağım.
Menemende menemen yanında da yağ kalmadı ki.
Şöyle. Hadi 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 hadi.
Ben yedim hepsini.
Hayır hayır, no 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 no. Şöyle.
Topla sofrayı yarın bulaşıkları hallederiz.
Aa! Olamaz.
Baban diyor ki menemen yapın yarın, menemenle biraz sos yapalım.
Olamaz. Bitecek mi? Hayır, çok iyi.
Ne oldu?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, hadi. Şah çekmiş.
Hepsine bas telefonunda al televizyon şeyde.
Şöyle, şöyle çık.
Bas.
Şöyle çık. Şu, kaçmam lazım. Allah Allah Allah, bitti bitti.
Ne oldu?
Mat ediyor.
Bir şeye basmadım ki.
Mat ediyor.
Ha, sen mi yaptın?
Şu mat.
Yok, kendi gitti.
Aa.
Değilmiş.
Televizyonu
Değilmiş. Hadi. Hadi.
Hmm.
Çıkıyorum.
Yarısını işe gitmeden şöyle menemenleri yapalım.
Çıkıyorum. Çıkıyorum.
sen herhalde
Hadi arkadaşlar. Hadi.
senin tütün
Hadi. Mat olmuyorum. Mat olmuyorum. Şunu şöyle koy. Şöyle çık.
dörtler.
Şöyle çık. Mat olmuyorum.
Gidecek
Hadi arkadaşlar.
Hmm. O ne zaman gelecek?
Hadi.
Bilmiyorum ki.
Olmadı. Aldım.
Niye Trabzon'a gitti?
Aldım.
Gezme.
İyi gidiyor.
Gitti. Kaldı.
Şöyle. Kazandım. Kazandım arkadaşlar. Kazandım. Çok güzel gitti.
Gezme ya da gidiyor orada fındığı falan da.
Çok güzel. Çok güzel.
Memlekete
Çok güzel. Arkadaşlar şu an kazanabilirim. Hayır. Hayır. Hayır.
<coughs> Ay.
Hayır. Süre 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 süre.
Ya.
Süre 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 süre. Süre süre çok kötü.
Yapay zeka başarı.
Süre çok kötü arkadaşlar. Terk ediyor. Terk. Hayır. Oyun kaydedildi. Bu bitti. Kaçıncıyız? Bakalım. Kaçıncıyız? İlk var mıyız lan iki kişi yetmiş dokuzda? Yokuz ya, biz yokuz. Yokuz. Yeni girelim. otuz dakikalık. Tamam. Şöyle gir. Şu an e, o, şimdi başlamamış. Şuna girelim, tamam. Gir on iki dakikalık. Bu da başlamamış. Hayır. Bu. Hayır bu. Bu. Başla. Şu an gireceğim. Bakalım hızlı. Karşımdaki de yeni girmiş. beş yüz on. Aldım. Oldum. Vezirleri değiştim. Vezirleri değişiyoruz. Değişirse tabii.
Getiriyor. Arada bir
Hayır, bir dakikalık değil. Olamaz şu an.
e, biz şu anda otuz yaşındaki bir insanın yaklaşık performansına milyarlarca dolar para yatırarak onu onu taklit eden bir e, seviyeye e, getirebiliyoruz.
Kazanmaya oynamaya çalışacağım. Şu an sıkıntı yok, düşünebilirim de.
Milyonlarca dolar demedim. Yani sizin söylediğiniz anlamda okur ve taklit eder miye, E E G, E K G gibi vücut işaretlerini almaksızın sadece onu izleyerek, onunla ilgili verileri toplayarak bunu yapabilir mi?
Şu an konumum iyi de onun diye.
Ve sizin gibi bir programı sizin gibi çözer mi? Bunun şu andaki maliyeti yüksek. Ama size benzer şekilde yeni bir şey üretmeden sizinkilerden sentezleyerek bunu yapmanın maliyeti şu anda çok yüksek değil.
Şöyle geldim.
Tamamen yeni bir olay karşısında sizin geçmişinizdeki davranmasının maliyeti.
Kırmızı nefes al. Şöyle arkadaşlar. Oynayacak bir şey kalmadı çünkü yenebilir şu an.
Tasarımın yeteneğine doğru giden bir yol haritasını ama şunu da öngörüyoruz.
Konumum kötü gidiyor. Şöyle geleceğim.
Ee, nasıl ki bizim cep telefonlarımız şu anda Ay'a giden e, aracın, her ne kadar Ay'a gidildi mi tartışması var ama Ay'a giden aracın e, işlemcisini e, maliyetine göre bir milyon kattan daha fazla verimli olduğunu düşünürsek, yani hem işlemcisi karşılığındaki satın alma e, değerimiz, yani bir milyonla yüz milyon kat arasında bir fark var.
Bakalım ne oynayacak. Of, çok kötü. Keşke bir dakikalık olsaydı şu an bitmişti ya. Kazanmıştı. Dur, dört dakika saat on iki saniye kalmıştı. Her türlü kazandım. Bu arada görünmem oynadık. Oynadı. Şöyle geleyim.
Önümüzdeki yıllarda da bu bir milyon milyar dolar mertebesindeki ölçek önce hızla milyon dolara inecek ve yüz bin dolarlara inecek.
Çok düşünüyor.
Ve bu da kişiler aslında bunu parayı vermeyecek.
Şöyle.
Az önce söylediğim gibi siz bunun saatini kiralayacaksınız.
Çok düşündüğü için kazanacak arkadaşlar.
Çünkü hiçbir zaman teknolojiyi satın alamıyorsunuz.
Gel vezir vezire.
Mesela bilgisayarınızı alıyorsunuz, değil mi?
Vezir vezire gel kanka.
Bilgisayarınızın belki toplam zamanınızın kimi yüzde kırk kullanıyor, kimi yüzde sekseni kullanıyor ama ne zamanı tamamen artık çok farklı bir noktada.
Hayır. Aa, vezirimi verdim. Vezirimi veriyorum. Arkadaşlar çok kötü.
Yani işte daha yükselir için e, ruhsal için
Çok çok kötü. Yemiyor veziri. Ya.
Şuna kafa burayı sayfa.
e, farklı kadar her aplikasyonla ve e, şoförle
Ya. Tamam tamam gideyim. Tamam siktir olayım gideyim.
Nasıl bir oynayış? <gasps> Almıyor.
durumda
Bu benim herhalde. Arkadaşlar nasıl?
Ve artık çok farklı bir
Kaç kere veziri verdim almadı.
Hani Newton fiziğiyle başladık, Einstein'a geldik.
Mat ediyorum.
Bizim güneş parası bir e, bilim adamımız
Yes. Dur dakika.
Öyle pis bir huyum var ki yattığım yerde kalırım.
Arkadaşlar ben ben şu yüz yetmişe nasıl düştüm?
şey diyor.
Taşın üstündeyse taşın üstünde.
Ben çıkacağım bundan değil, yok yok ben bundan hiç değilim.
Şeyin üstündeki.
Bir kere yendim.
E, işte kanun sosyal fizik teorileri falan zaten dünyada
Şöyle çıkalım. Bir dakikalık tamam. Bu bir dakikalık ve hiç kimse yani bin iki yüz seksen iki.
teoriyi e, dinliyoruz dünyada. Yani bizi yapay zekalar konuşuyoruz ama hani hep bize uzakmış gibi gelse de yakın gelecekte olabilir.
Ya bu ya bu çıkacak kaçma. Girse. Bu dört oyuncu arasından birinci içinde başlayacak.
Ben hemen e, aktarıcıyı söyleyeyim.
Oo, daha çok var. Bir dakikalık daha üç millet dört üç başlayacak.
E, tabii bu boyutunu Lale Hocam ve e, Sevda Hocam anlattı.
Daha başlamalarında çok var.
Arkasının için bize e, yani seviyeler, yüksek seviye siyasi e, sistemler ya da istihbarat alanında devletler e, bu yapay zekayı nasıl kullanacak?
Yo, ben altı yüz elli beş rate gitmişim. Neyse. Günlük yok. Bunu yapmayalım. Oyunu başlatalım. Başka oynayalım. Bundan tabii gelirse.
Ama devletlerin eline geçen bu yapay zeka programları illaki e, siyasi grupların, silahlı grupların ya da belli menfaat çetelerin eline bile ya da mafya gruplarının eline bile geçme olasılığı çok yüksek.
Bekliyorum. Bekliyorum. Gelmedi hala. Hadi. Gelmeyecek misin?
Bu nasıl yönetilecek, nasıl denetlenecek, nasıl dengelenecek?
Hadi ya. Of of. Hadi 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 hadi.
Evet, herkese iyi akşamlar diliyorum. Şimdi tabii konuya bu kadar teknik olarak hakim iki mühendis hocanın yanında elbette ki değerlendirmemiz mümkün değil.
Hadi. Gelmiyor. Bilgisayarı karşı yapalım.
Ben de onların anlattıklarını ilgiyle takip ediyorum.
Şunlar var.
Gayet de ilgileniyorum.
Ben bunları hep yeniyorum.
Kendi uzmanlık... Ali Burak Hocam torpil açtıkça arttı yani.
mister Beast'i. Hadi gelin mister Beast'i.
Benim anlattıklarımı biraz daha şey olabilir şimdi, daha fazla destek verebilir.
Hadi. mister Beast. mister Beast.
Şimdi ben kendi uzmanlık alanımdan e, konuyu değerlendirirsem, e, bu, bu mesele hem olumlu manada hem olumsuz manada güvenlik çalışmalarında, savunma işte stratejilerinin belirlenmesinde, istihbarat toplama ve analiz faaliyetlerinde kullanılabiliyor.
Merhaba kankası. Ben güzel oynamaya çalışıyorum. Çünkü arkadaşlar ben başka türlü çıkacağım. Tamam. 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 Şöyle.
Olumlu ve olumsuz boyutlarıyla.
Al.
Şimdi bu olumsuz boyutlara mesela adi suç örneği üzerinden işte Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelik bu dolandırıcılık girişimi aslında dünyada örnekleri daha önce olmuş ve bizim tecrübe ettiğimiz bir olayın Türkiye'de yaşanması ve insanların bu işi tabii Sayın Cumhurbaşkanı e, hedef alındı ki başarısız olmuş zaten.
Görmedim, kusura bakmayın. Görmedim görmedim. Şu. Tamam. O vezir vezire aldım.
E, daha ilgisini çekti ama biz bunu nasıl gördük?
Aldı.
Örneğin Kadirov Zelenski'ye barış anlaşması imzalattı elini omzuna koyarak.
Şöyle. Böyle geldim.
Böyle bir görüntü yayınlandı ve gerçekçi, çok da gerçekçiydi.
Şöyle.
Ya da mesela Trump'ın tutuklanması görüntüleri servis edildi.
Hoşuna gelecek, evet. Şöyle.
Son derece gerçekçiydi. Şimdi bunu şöyle düşünürseniz, örneğin biz örnek üzerinden gidelim.
Böyle.
Bir seçim döneminde siyasi bir liderin e, toplumun belli bir kesimini hedef alan son derece rahatsız edici bir beyanının veya görüntüsünün yapay zekayla oluşturulup servis edilmesinin yaratacağı etkiyi düşünün.
Şöyle. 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 Güzel gidiyor. Böyle. Dur. Hah.
Bunu yabancı bir istihbarat servisi de yapabilir, başka unsurlar da yapabilir, hatta bireysel hackerlar da yapabilir.
Kaleyi almadım. Alamadım. Şöyle alalım.
Yani burada suçu üreten yapılar devletler ve devlet dışı aktörler olmuş.
Gözünü açan şöyle ezan okuyorum.
Terör örgütleri bile yapabilir.
Böyle.
Çünkü bu teknolojilerin belli bir işte bu, bu konuda belli bir yeteneğiniz varsa çok büyük bütçeler de gerektirmeyen, bütçeler de gerektirmeyen algoritmalarla, modellerle ulaşabiliyorsunuz.
Hmm, piyano olmadı. Alacağım. Of, çok güzel gidiyor. Tuttum. Oo.
Peki bunun olumlu boyutları da var. Mesela istihbarat ve savunma stratejilerinin belirlenmesindeki olumlu boyutları öncelikle istihbaratın analizi, olumlularından bahsedeyim.
Kaleye verdi. Çok değişik oynuyor. Çok değişik oynadı. Şöyle derken.
İstihbaratın analizinde, stratejik alanın analizinde, son derece büyük verilerin anlamlı bir sonuç haline getirilmesinde bu algoritmalar istihbarat analizlerinde, özellikle açık kaynak istihbaratının taranmasında ve işe yarayan görüntülerin hazırlanıp müşteriye, yani karar vericinin önüne konulması çok büyük rolü var günümüzde.
Benim oynayacağım bilmiyorum ne oynayacağım yani. Düşünüyor hiç oynayacağım mı? Yani benim oynayacağımı düş tamam anladın mı? Neyse boşver. Şey yapacağım. Almak için bu arada çünkü konumum iyi. Kalelerde. Şöyle.
Bundan dolayı da açık kaynak istihbaratının toplam haber toplama faaliyetlerindeki rolünün yüzde doksanlara yaklaştığı söyleniyor.
Aa, sıkıntı yok. Tuttu. Şu an. Ne oynayacak?
Ama tabii buradaki açık kaynak istihbaratı işe yarayan açık kaynak istihbaratı.
Vezir verir, kale verir mi?
Yani bir anlam ifade eden istihbaratı.
Tamam, kazandım. Kazandım, kazandım. Kazandım şu an.
İki tane görüntüden bahsettim.
On istediğini oynasın arkadaşlar.
Her ikisi de açık evet.
Şu an kazandım.
Kanallardan yayınlanan evet. görüntüler oldu. Servis, ee, servis edildi.
İstediğini oynayabilir.
Yani bunlar işte Twitter'dan, Instagram'dan servis edilen.
Şöyle.
Şimdi nasıl ayırt edeceğiz biz bunu?
Şu.
Yani e, işte, şimdi örnek veriyorum.
Şu. Düştü.
Sevinler Tekin ya da Ali Murat Sarıcı'dır.
Tamam, şimdi çık. Çık.
E, size bir haber kaynağınızdan bu yönde bir görüntü geldi ya da sevgili Abdullah.
Çık. Çık.
Abdullah bu arada çok oy kullanan bir abim.
Tamam, kazandım arkadaşlar.
O yüzden onu hemen işaret edeyim.
Aynen.
Böyle bir görüntü geldi ve işte Kadirov'un e, kağıt imzalattığı ve elini omzuna attığı bir görüntü.
Tamam. Tamam.
Evet. Bunu trafik e, kurgularından yani bunun böyle bir şey olmayacağını, evet.
Mat ettim arkadaşlar mister Beast'i de.
Gündem işte şu an buna müsait değil zaten, nasıl böyle bir şey olur diyeceğiz.
Yeni bot, yeni bot.
Ya da işte Trump'ın e, her an tutuklanıp yargı katında e, kelepçeyle görüntülenebileceğine dair tartışmaların olduğu bir ortamda Trump'ın tutuklandığı görüntüyü alıp paylaşırsak e, yani biz bunu nasıl altından kalkacağız?
Jimmy direkt girsem mi? Girmesem biter mi hızlı? Girmeyeyim. Ben bunları göstereyim arkadaşlar. Şu var, şu var. Bakın bu çok iyi. Bunlar var böyle.
Şimdi çok doğru. Şimdi bunu engelleyen e, algoritmaların varlığını hocalarım değerlendirir.
İsterseniz yükleyebilirsiniz. Jimmy var, bu var, Martin, Elani, Aaron, Emir var.
Yani karşı bu şekilde e, hazırlanmış sahte görüntüleri veya sahte sosyal medya paylaşımlarını veya belli bir troll mekanizması veya yapay zeka destekli algoritmalar tarafından sisteme sokulan bu tür manipülatif haberleri engelleyen yazılımlarla ilgili hocalarım değerlendirmek isterler.
Nelson, Sven, Anthony, Isabel, Wally, Lee var, Norman, Francis, Boli, Boli bir var. Şöyle Gordon Hayward, Giovanni Vision, Tristan Pulisic, Dardy Murray, bu kim?
Ben kendi sosyal bilimler açısından meseleye bakarsam bir mühendisliği tekniği olarak sistemin uzmanlık alanı sosyal medya okuryazarlığı dediğimiz kavram çok büyük önem arz ediyor.
mister Beast, Pokemon, Ludwig.
Yani sosyal medyadaki bilgilerin çok ağırlıklı bir oranda manipülatif olabileceğini bilmemiz ve teyit tezdik mekanizmasını işletmemiz lazım.
Şöyle. Bu kim ya? Box Box, Karbaç, Taçana, Chadamiko, Neko, <clears throat> Fandi, Tanya, Dinklerin, Dünya şampiyonu, Dani, Luka.
Bu bir gerçektir. Yani diyebilir bir insan, ben bir birey olarak, bir vatandaş olarak bunu yani nasıl yapabilirim? Ama e, yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü sosyal medya çok ağırlıklı bir şekilde bu şekilde bir e, dezenformasyonun döndüğü bir mecra haline geldi.
Burada da istediğinizi seçebiliyorsunuz. En fazla bir iki, bin iki yüz. Yani böyle arkadaşlar.
Çok tipik bir örnek. İşte Ukrayna-Rusya savaşı aslında mesela artık tarihte ben geride kaldığı zaman bir TikTok savaşı şeklinde tanımlanıyor.
Hmm. Şuna da var. Yükselt. Üçüncü stil. Yok.
Yani sosyal medya manipülasyonlarının çok ağır bir şekilde döndüğü, karşılıklı iki taraf tarafından da çok e, sıkı bir şekilde kullanıldığı bir savaş sürecini yaşıyoruz.
Yok demeyeceğim demeyeceğim. Hayır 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 hayır. Tamam. Videoyu da burada bitirelim. Görüşürüz arkadaşlar. Ertuğrul'a da like abone olmayı unutmayın.
İşte sosyal medya görüntülerine bakarsak.
Bana da like abone unutmayın. Bay bay.